Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Jaecoo 7 var. Gelin bu otomobili sizinle birlikte inceleyelim. Otomobili ilk önce baktığımızda salon salamacı bir ön ızgaramız olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bunun sebebi de aslında hem ızgara büyük hem de dikine de büyük aslında. Jaecoo yazımız da hemen ön tarafta bulunuyor. Bu arada Jaecoo'nun açılımı da arkadaşlar Jaeger Cool, yani cool avcı anlamına geliyor. Otomobili çok fazla yırtıcı bir vibe almadım. Bunun en büyük sebebi mesela şu an dörtlümüz açık olduğu için sarı yanıyor ama burası normalde gündüz ledimiz arkadaşlar. Bu da Tetris imzalı olarak geliyor. Stoplarda da bir benzeri var. Otomobilin aslında farları hemen burada değil, hemen şu alt tarafta uzun, üst tarafta da kısa farlarımız bulunuyor. İkisi de mercekli olarak geliyor ve merceklerinde herhangi bir boyut farkı görmedim. Üzerine hemen yan tarafta bir adet de havalandırma girişimiz bulunuyor otomobilde. Şöyle baktığında bir sis farı görmüyorsun ama aslında hemen şuralarda sis farlarımız bulunuyor. Bunun da görünmemesi güzel olmuş. Çok güzel gizlenmiş. Uzun zamandır böyle güzel gizlenen sis farı görmedim. Otomobilde hatta açtım. Aa dedim, o sis farı varmış bu arabada falan, öyle düşünün yani. Hem ön tarafta park sensörümüz, hem arka tarafta park sensörümüz, hem önde kameramız hem de arka tarafta kameramız bulunuyor. Kameramız hemen şu kısımda bulunuyor. Izgaranın önüne konumlanmış durumda. Otomobilin rengi bu arada çok güzel. Güneşte gördüğün gibi bak şöyle biraz daha sararabiliyor aslında güneşin vurduğu yerler. İlginç bir renk, çok da dikkat çekiyor. Bazen böyle şu köşe kısımlar mesela biraz daha turuncuya kayıyor falan. Güzel bir renk, ben çok beğendim. Sedefli bu arada rengimiz. Otomobilin uzunluğu 4,5 metre. Yalnızca kaputumuz normal kullandığım birçok otomobilden çok daha uzun. İçeride özellikle kullanırken bunu fark edebiliyorsunuz. Hatta şöyle göstermiş olayım. Bak otomobilin hemen şurasına kadar göğüs. Bak şu aynanın oraya kadar göğüs. Yani otomobilin neredeyse 3'te 1'i, belki 3'te 1'inden biraz daha fazla, belki 5'te 2'si kaput olarak gelmiş. Gerçekten de uzun olduğunu söyleyebilirim. Kamera olması epey işimizi kolaylaştırdı. 19 inçlik jantlarımız var. Bu jantlarda aslında bir kapağımız bulunuyor. Plastik kapaklar. Arka tarafında da kırmızı fren kaliperlerimiz geliyor ama ben açmayacağım. 19 inçlik jantlar Kumho marka ile birlikte geliyor. Belki Kumho yerine biraz daha farklı bir marka gelebilirdi. O belki hoşuma giderdi. 235'e taban genişliğimiz var. Yanak genişliğimiz de 50 olarak gelmiş. 235 taban güzel bu arada. Bu otomobil bu arada 4x4 çekiş sistemine sahip ve 145 beygirlik olan model. Yani Evolve paket olarak geliyor. Bir de Review paketimiz var. O da 4x2 versiyonu. Sürüşte zaten bunların farklılıklarından biraz daha size bahsedeceğim. Yan aynalarımız bak şu şekilde baktığında gerçekten de uzun. Özellikle kullanırken de bunu fark edeceksin. Yan aynalarımızda kameralarımız bulunuyor. Bu otomobile 360 derece görüş sistemimiz var. Bir de içeride bahsedeceğim bir 180 daha var. 540'a tamamlanıyor. Yaklaşıp uzaklaştıkça kapılar açılıp kapanıyor. Hemen bu şekilde göstermiş olayım. Yani bu otomobilin tasarımı bana bir otomobili anımsatıyor aslında ama bak şu şekilde kilitleyeyim mesela, bir de elimi koyayım. Bakalım ne olacak, onu da göstereyim. Bak hiçbir şey olmuyor. Tamamen kendini salıyor. Çok serbest bir şekilde bırakıyor. Arka taraflar bu arada kapandı.
Güzel bir özellik çocuk için vesaire, ben bunu düşündüm. Acaba ne yapar, ne kadar güçlüdür diye. Çünkü önemli bir şey bu. Otomobilde bu arada dodiklerimiz plastik olarak gelmiş. Yani bu gösterişe belki plastik değil de gövde rengi ya da piyano bilek olarak gelseydi artık derdik yani bu otomobilin gösterişi konusunda. Zaten birçok yerde otomobilin tasarımı için uğraşılmış. Zaten şu arka taraftan baktığında da yani bir şey görüyorsun. Bir farklılık görüyorsun. Bir markaya benziyor ama size ben bırakıyorum yorumlara. Ve bu otomobil 4x4 olduğu için arkadaşlar yakıt kapasitemiz 57 litre olarak geliyor. Ama 4x2 versiyonda da 51 litre olarak gelecek. Bu arada depo kapağında da tasarım çizgisinin devam etmesi güzel olmuş. Yani tam depo kapağını biraz daha üzerine alıp bunu yapabilirlerdi ama depo kapağında da devam etmiş. Plastik parçaya da onu uygulamışlar. Dediğim gibi Tetris farlarımız stoplarda da bulunuyor. Jaecoo yazımız arka tarafta konumlanmış. Şeffaf bir panelin arkasında bulunuyor. Jaecoo 7'miz burada var. 2 adet egzoz çıkışımız gibi gözüken ama egzoz çıkışı olmayan bir yer var. Ben vallahi basmadım ya. <laughs> Yemin ederim ben basmadım. İşte bunlar da kolay güzel özellikler aslında. 2 adet egzoz çıkışı gibi gözüken yalancı egzoz çıkışlarımız var. Ancak burada bak gördüğün ne var? Ya bilenler zaten tahmin etmiştir ama ben de söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, bu otomobilde bağımsız süspansiyonlarımız bulunuyor. O yüzden yol tutuşunu biraz daha beğeneceksiniz. Bir de şehir içerisindeki konforunu biraz daha artırmış diyebilirim. Arka taraftaki kameramız hemen şu kısımda bulunuyor. Bu arada otomobilin arka tarafında silecek yok mu diyecekler olabilir. Evet, bu otomobilin arkasında silecek var. Çünkü aerodinamiği itibariyle bu otomobilin arkasında epey bir kir toplanıyor. Silecek hemen spoilerın altına gizlenmiş. Üçüncü sıra stop lambalarımız da hemen bak şu kısımda bulunuyor. Orta tarafta bir adet boşluk var. Hani belki bütün olarak gelebilir miydi bilmiyorum ama tasarım dili olarak bu şekilde kullanılmış. Şimdi bagajımızı açıyorum. Bagajım az önce gördüğün gibi elektrikli. AVD yazımız da orada bulunuyor. O da 4 çeker olduğunu anlatıyor aslında. Şimdi geldik bagajımıza. Bagajımız arkadaşlar 500 litre. Yalnızca 584 litre versiyonuysa 4x2 yani review pakette biraz daha bagaj hacmimiz artıyormuş. Onu çok fazla çözemedim. Hani review paketi de bir görmek lazım aslında. Şimdi hemen şu kısımda bir adet perdemiz bulunuyor. Bu perdenin kızaklı olması oldukça güzel. Yani kızaksız olduğunda kullanım açısından biraz daha zorlayıcı olabiliyor. Hemen şurada örümcek ağlarını koyabileceğiniz 4 adet kancamız var. Birçok otomobilde zaten bu var. Bunu koyduğunuzda da eşyalarınızın sallanmamasını sağlıyor. Sol tarafa baktığında 12 voltluk çakmaklık girişimiz bulunuyor. Beyaz ışığımız bulunuyor. 3 kilogramlık bir adet kancamız burada var. Aynısı yine sağ tarafta da bulunuyor bu arada. Yalnız sadece bu kısımla bitmiyor. Hemen size stepne kısmından bahsedeceğim. Stepne'de de aslında güzel bir... Burada bezlerimiz kalmış arkadaşlar. Bak bu bezlerden çok memnunum. Özellikle şundan. Bu biraz daha fiyat performans olarak biraz yukarıda kalabilir ama eğer istemeyenler varsa hemen şunu da size ben açıklamaya linkini bırakayım. Çünkü soracaksınız eminim. Şimdi alt tarafta arkadaşlar stepne boşluğuyla birlikte hemen altta kadife kaplamamız bulunuyor. Yani otomobilin direkt sacını görmüyoruz. Ben bu tarz güzellikleri olabildiğince seviyorum. Şurada separatörlerimiz var. Hemen bu separatörlerde kriko malzemelerimiz vesaire var. Stepnemiz de bu arada yarım boy. Onu da söylemiş olayım. Hemen şurada bak bijon kapağı sökücümüz var. Ben sana nasıl çalıştığını göstereyim. Hemen şekilde taktın, ileriye ittin ve çektin. Hemen çıkıyor. Hemen şuradaki tırnaklara takılıyor ve çıkıyor. Netleyemedim. Önemli değil diye düşünüyorum. Elimizle takmamız gerekiyor ama orada biraz da elimizi kirletiyoruz aslında. Ama şu an kirletmedim. Ne oldu? Tertemiz. Bijon kapağımı söktüm, çıkart. Onun da yeri hemen burada. Alt tarafı kapattım.
Şu bezi 2 yıldır kullanıyorum. Şu çok güzel bir şey ya. Tek arabayı bununla kurulayabilirsin. Şimdi burada bir güzelliğimiz daha var. Onu söylemiş olayım. Hemen üst tarafta bir adet daha beyaz ışığımız bulunuyor. Bu ışığın avantajı ne arkadaşlar? Evet, şu tarafta bir adet ışığımız var ama yeterli gelmediği durumlarda yükleme yaparken burada alt tarafı olabildiğince aydınlatıyor. Akşamları bu çok fark ediyor mesela. Üzerine burada bir güzelliğimiz daha var. Bak şurada yine 3 kilogramlık bir adet daha kancamız bulunuyor. Aynısı hemen sol tarafta da bulunuyor. Hemen burada da bu arada reflektörlerimiz bulunuyor. Hop, bu reflektörleri de kapattım. Bagajın içerisinde kalırsak da buradaki mandaldan hemen şu yeşili kenara doğru ittiğimizde bagajın kilidi açılıyor. Eğer içeride vesaire kalırsanız öyle de bilgi araya sıkıştırmış oldum. Elektrikli bagajımızı hemen şu şekilde kapatayım. Biraz da otomobilin dışarısında mesela ben size otomobilin ölçülerinden bahsetmiş olayım. Bu otomobil 4x4 versiyonu olduğu için 1724 kilogramlık ağırlığımız var. 4x2 versiyonumuzda 1599 kilogram, yani 1600 kilogram diyebiliriz. Aks mesafemiz iki otomobilde de 2672 mm, yüksekliğimiz 1680 mm, genişliğimiz de 1865 mm. Şimdi bu otomobilin alt paketiyle bazı farklılıkları bulunuyor. Bu farklılıklar neler arkadaşlar? İçerideki multimedya ekranımız biraz daha ufalıyor. Üzerine head-up display'imiz var. Bu head-up display aslında ortadan kalkıyor. Sony ses sistemimizi kaldırıyorlar. 3 farklı sürüş modumuz oluyor. Normalde 7 sürüş modumuz var bu otomobilde olduğu gibi. Konfor kısmına gelecek olursak da elektrikli sürücü ve ön yolcu koltuğumuz var. Onlar kalkıyor. Üzerine ön taraftaki soğutma, arka koltuklardaki ısıtma, ısıtmalı direksiyon ve ısıtmalı ön camımız kalkıyor diyebilirim. Şimdi arka koltuklara geldiğimizde önce bir kapımızdan bahsetmek istiyorum. Bu kapının şöyle bir güzelliği var. Hemen şuralarda 3 adet turuncu ledlerimiz var. Bu ledler sayesinde arkadaşlar eğer ki kapınız kapalıysa ya da yarım açıksa tam otomobilden inecekseniz arka taraftan bir insan, nesne, işte taşıt, otomobil, motor bir şey geçtiği zaman hemen burada turuncu ışıklar yanıyor. Bu ışıklar sayesinde de sana hani arkada senin görmediğin bir nesne var, dikkat et, kapıyı açma kaza olacak gibi bir anlam taşıyor aslında. Bu güzel bir özellik. Bu bayağı da kullandım ben bunu. Her otomobilde olmasını da isterim aslında. Şimdi cam açma tuşu olarak uzun zamandır bu kadar kaliteli bir cam açma tuşu hissiyatı görmemiştim. Normalde birçok otomobilde de arka tarafta yumuşak plastik aslında kullanılmaz. Daha fazla yine sert plastik, önde yumuşak plastik kullanılır. Bu otomobilde arkalarda yumuşak plastik olarak gelmiş. Hemen şurada süetlerimiz bulunuyor. Arka tarafta da ambiyans aydınlatmamız devam ediyor. Hatta şu an açık ve güneş olmasına rağmen bak yeşille açmıştım ben. Hala da gözüküyor. O güzel mesela, bak şu an bu benden ekstra bir puan aldı. Arka kapı ceplerimizde 0,5'lik 2 adet su alabiliyor ama pek derin olduğunu söyleyemeyeceğim. Bak şöyle 3 parmaklık 4 parmaklık bir derinliğimiz bulunuyor. Sony'nin ses sistemi var. Bunu sürüşte size ben biraz daha yorumlayacağım. Kapı tasarımımız biraz ilginç. Hani şurada alyan anahtarlarımız var falan. <laughs> Havalı duruyor. Şurada da tutma yerimiz var. Arka koltuklara geldiğimizde arka koltuklarda kafalıkların bak tasarımını görüyorsun. Olabildiğince rahat aslında kafalıklar. Hemen şurada bir adet kolçağımız var. Bu kolçakta 2 adet bardaklık var. Yalnızca buradan bagaja erişimimiz bulunmuyor. Bir de şu biraz çok çıkıntı gözüküyor ya.
Yani şöyle de yapamıyorum. Dikişi böyle yapılmış. Çok gözüküyor. Ben bunu belki bir şey yapılabilirdi. Ön koltukların arkasında ceplerimiz bulunuyor. Bu cepler çok kullanışlı arkadaşlar. Hemen şurada büyük iki adet ufak cebimiz var. Aynısı sürücü koltuğunun arkası için de geçerli. O yüzden arka tarafta rahat olabiliyorsun. Ve elektrikli koltuklardan bahsetmiştim. Bu elektrikli koltukları da hemen şuradan kontrol edebiliyoruz. Bu da güzel. Genelde biz arkadaşlarla birbirimize şaka yapmak için kullandık. Hemen arka tarafta menfezimiz bulunuyor ama 3. iklimlendirme sistemimiz maalesef yok. Hemen şu piyano bilek yüzünden ben belki vardır diye düşünmüştüm ama yok. O sadece piyano bilek görüntü. Yine gösteriş yani. Alt tarafta bak ne kadar eğiliyorum sana göstermek için. Çünkü bunun konumunu ben çok beğenmedim. Şu piyano bileklerin içerisine alınmasını isterdim eğer bu piyano bilek madem boş. İki adet koltuk ısıtma tuşlarımız var. Arka tarafta koltuk ısıtmalarımız var. Mükemmel bir özellik, hem de 3 kademeli. Bir adet tip C, bir adet de USB-A var. Buraya da aydınlatma isterdim çünkü akşamları buraya hani bakmadan takmak pek mümkün değil. İşte şu kısımda bir mühendis sıkılmış herhalde, yorulmuş diye düşündüm ben. Şurada bir adet cebimiz var. Her otomobilde olan ama hiçbir zaman kullanılmayan yine bir cep bulunuyor. Dikkat ederseniz bu arada şaft tünelimiz neredeyse hiç yok. Yani o yüzden sağ ve sol kısımlara geçmek oldukça kolay. Ön tarafta bu arada koltuk soğutmalarımız da var. Onu da neyse spoilerını verdim artık. Çünkü bu koltuklar bu kadar siyahken olmaması epey bir yakardı insanı. Hemen yukarıya baktığımızda panoramik cam tavanımız var. Aynı zamanda ön tarafta da sunroofumuz bulunuyor ve bu açılabiliyor. Ve bu panoramik cam tavan totalde 1.1 metrekare. Yani normalde bazı otomobillerde şu kısma kadar falan geliyor ama burada biraz daha geriye gitmiş. Bu arada arkadaşlar bu otomobil test aracı. Hani bu benim eserim falan değil. 20.000 kilometrede bir test aracı. Birçok kişi de kullanıyor. Ya bu tarz şeyler gördüyseniz benimle alakalı değil maalesef, onu söylemiş olayım. Gelin şimdi sizinle beraber bu otomobilin sürüş kısmına geçelim ve size bazı detayları daha rahat bir şekilde aktarayım. Arkadaşlar şimdi sürüşe geldiğimizde bizim her zamanki yine rotamızı kullanalım. Otomobilin içerisini ilk gördüğünüzde ne düşündüğünüz bilmiyorum. Bu arada az önce bir ses duymuş olabilirsiniz. Yaklaşık bir 10 kilometre hızdan sonra hemen dışarıdaki o kapılar içeriye doğru kapanıyor. Ufak bir ses geliyor. Ben hani günlük hayatımda hiçbir şekilde rahatsızlık duymadım. Fazla bir ses çıkartmıyor. Şimdi direksiyon simidine baktığımızda direksiyon simidimiz şuradaki dokunmatikler özellikle bir markaya çok benziyor. Dün arabaya annem bindi. Hani ben farklı görüşleri de söylemeyi seviyorum. Biraz direksiyon simidinin eski tasarımlı olduğunu düşünüyorum. Evet, göbek ve şu dokunmatik tuşlar mükemmel. Annem de aynısını söyledi. Keza arkadaşlar da aynısını söyledi. Bir de kullanılan deri biraz daha böyle parlak bir deri. Dikişleri itibariyle vesaire çok daha modern olabilirdi diye düşünüyorum. Şimdi direksiyonda sağ tarafta dokunmatik ses açma kapama tuşlarımız bulunuyor. Bir de sesli komut tuşlarımız bulunuyor. Sol tarafta da adaptif hız sabitleme ve hemen sol taraftaki yolculuk bilgilerini görebileceğimiz tuşlar bulunuyor. O kısımları yönetebiliyoruz. Jaecoo yazımız ortada konumlanmış. Ön taraftaki ekranımız 10.25 inçlik bir ekran. Ancak buraya geldiğimizde 14.8 inçlik bir ekranımız var. Hani benim laptopum 13 inç, öyle düşünebiliriz mesela. Birçok ortalama laptop boyutu da 15.6 inç olarak geliyor. Bu gerçekten büyük bir ekran. Hatta gördüğüm en büyük CarPlay'e sahip ekranlardan biri. Tamamen full ekran olarak CarPlay'i görebiliyoruz, haritayı görebiliyoruz.
Çok da güzel çalışıyor. Kalite olarak da epey memnun kaldım, onu söyleyeyim. Yalnızca bu ekran birazcık dönüyormuş gibi hissettiriyor. Ekran dönmüyor arkadaşlar. Yani keşke şu şeyi koyup şöyle arka planda bunu kapatmak yerine şuraya ses açma butonu ya da dönme işlevi falan gelseydi. Hani dönme çok önemli değil de en azından ses açma gelsin isterdim. Çünkü ses açma sadece şu kısımdan açılıp kapanıyor. Haricinde ses açmak istiyorsanız şuradan ekranı çekiyorsunuz ve buradan sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Hani şuraya ses açma koysaydık. Hani şu arka plandaki uygulama kapatmaya gerek yoktu çok fazla. Çünkü kullandığımız uygulama ya radyo ya da Apple CarPlay. Yani farklı bir şey kullanmıyoruz zaten. Haricinde klima tuşlarımız da ekrana entegre olarak geliyor. Hemen buradaki tuştan klimayı açıyoruz. Koltuk ayarlarımız dediğim gibi ön iki koltukta soğutmamız, ön iki koltukta ısıtmamız, arka koltukta da ısıtmalarımız bulunuyor. Bu ısıtmaları da buradan kontrol edebiliyoruz. Benim şu an havalandırmam açık. Güzelle çalıştığını söyleyebilirim. Otomobilde aktif hava temizleme klima özelliği bulunuyor bu arada. Bak buradaki iyon tuşuna bastığınızda orayı açabiliyorsunuz. Şu an mesela içeride 5 PM'lik bir hava kirlilik derecemiz varmış. 2.5'a kadar düşüyor bu. 2.5 derece biraz daha iyi. Dışarısı da 9'muş mesela. Akıllı modlarımız vesaire de var. Direksiyon ısıtmamızı da yine aynı şekilde hemen şuradan bastığımız zaman açabiliyoruz. Haricinde otomobili donanım olarak gerçekten de güzel olduğunu söyleyebilirim ama önce şu orta konsola geleyim. Bu orta konsolda hemen şu kısımda bir adet kablosuz şarjımız bulunuyor. Bu kablosuz şarj 50 wattlık. Yani çok güçlü bir kablosuz şarj. Yalnızca biraz işte ısındığı için telefon verim kayboluyor. Bu yüzden de hani normalde mesela birçok telefon şarjı 20 watt. 20 ile şarj etmekten bile daha uzun sürebiliyor. Bunun sebebi de telefonun çok ısınması. Ama bunu önlemek için Jaecoo buraya bir adet havalandırma koymuş ve bu havalandırma sayesinde telefonu soğutabiliyor. Güzel bir özellik. Sol tarafta şu an benim telefonumu koyduğum yerde bu arada kablosuz şarj yok. Orası normal boş olarak geliyor. Vites seçicimiz gayet güzel. Yalnızca mod değişimleri sırasında, yani manuel alırken şurada bir adet tuşumuz var şu sol tarafta. Buraya basılı tuttuğumda manuel alıyorum ve ileri geriyi bu şekilde ayarlayabiliyorum. Çift çekmem gerekiyor. Yumuşak basmada açılmıyor. Çift çektiğimde sadece vites büyütüp küçültebiliyorum. Bu sebeple de ne oluyor? Ben geriye ya da ileriye alamıyorum park halinde. Boşa da alamıyorum. O zaman ne yapacağım? Bir daha basılı tutacağım. Bir daha D'ye alacağım. Sonra mesela boşa alacağım. Bak boşa aldım. Normalde yarım hareketle boşa ve vitese geçebiliyoruz. Bu birazcık alışkanlık gerektiren bir şey. Hemen şu kısımda bu arada multimedyayı şöyle kapatabileceğimiz bir adet tuşumuz var. Klimada AC'yi açıp kapatabileceğimiz tuşumuz var. Ön cam rezistansını çalıştırabileceğimiz tuşumuz var. Ön camda rezistansımız bulunuyor. Isıtmalı bir cam. Koltuk ısıtma tuşlarımız, dörtlü tuşumuz var. Bir de şurada modlarımızın bulunduğu tuş var. Sürüş modlarımız. Bazen bu sesli olarak söylüyor, bazen söylemiyor. 7 tane totalde modumuz var. Bunlar Eco, Normal, Spor, Kar, Çamur, kum ve offroad modu olarak değişiyor. Söyleyecek mi diye bekliyorum. Söylemiyor ısrarla. Normalde her seferinde söyledi yani. Bir iki tanesinde sadece söylememişti. Bagajın bu arada yükseklik ayarını değiştirebiliyoruz. İstediğiniz boya göre mesela onu ayarlayabiliyoruz. Farların yüksekliğini de yine buradan ayarlayabiliyoruz. Normalde hemen şu kısımda olur ama bu kısımda bir adet el freni tuşumuz ve bir adet de bagaj açma tuşumuz bulunuyor. Açılır tavanı vesaire buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bak arka bagaj açma yükseklik ayarı hemen burada. Ambiyans aydınlatmamız 64 farklı şekilde ambiyans aydınlatmamız var. Eğer P konumundaysanız, yani araç hareket halinde değilse ön yolcu koltuğunu da istediğiniz gibi hemen buradaki ekrandan değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz dikiz aynası ayarını da Aynı Tesla'lardaki gibi bu tuşa bastığınızda şuradaki dokunmatik tuşlarla ayarlayabiliyorsunuz. Ama normalde burada fiziksel tuşlar da var. İsterseniz buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Ama buraya koyulması da güzel olmuş. Sunroof'u da keza aynı şekilde kapatıp açabiliyoruz. Şimdi orta konsolda devam edeceksem burada iki adet bardaklığımız var ve yine şuraya telefon koyma gözümüz bulunuyor orta tarafta. Eğer isterseniz bu arada şurayı da ben kullandım. Şurada da telefon koyma gözünüz var. Aslında bu telefon koyma gözü değil, onu söylemiş olayım. İçeriden aslında kablo vesaire çekebilmenizi sağlıyor ve buradan da bir adet erişiminiz var. Bu torpidomuz bu arada soğutmalı. O çok güzel bir özellik yani. Derin bir torpidomuz var. Hemen şu kısımda şöyle bir adet de tabak gibi bir bölmemiz var. Tesla'larda benim opsiyon olarak aldığım bir özellik aslında. Yaklaşık 1000 lira fiyatı var ve bu kadife. Bu arada şunu da yine siz sorarsanız ben yine aşağıya linklemiş olayım. MagSafe şarj cihazı arkadaşlar. Powerbank 10.000 mAh bu 5000'liği de var. 5000'li de size linklerim. 20 Watt normal çıkışı var. 15 Watt da kablosuz şarjı var. Büyük ihtimalle soracaksınız, o yüzden videoda ben söylemiş olayım. Arada şu şekilde standta olabiliyor. Telefonun arkasına yapıştırabiliyorsunuz. Bu tarz ürünleri gördüğünüzde hemen sorduğunuz için bak şarj etmeye başladı. Sorduğunuz için siz sormadan ben linklemiş olayım. Şuraya da koydum ben. Telefonumu da tekrar bırak. Şimdi ambiyans aydınlatmamız bu arada arka kapılara kadar devam ediyor. Head-up display'imiz var bu otomobilde. Buradaki ekrandan yüksekliğini ayarlayabiliyoruz. Otomobilde Sony'nin ses sistemi var demiştik. Sony'nin ses sistemi var. Okey ama ben pek memnun kalmadım açık söyleyeyim. Arka tarafta özellikle hani yanındaki arkadaşınla normal ses seviyesinde konuşursun. Arkada hani hiç kimse yok. Önde biraz da hani normal ama Sony değil yani. Hani mesela şöyle söyleyeyim, bir Focal falan asla değil, öyle söylemiş olayım size. Dikiz aynamız ilginç. Dikiz aynası ile ilgili şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Dikiz aynamızda şöyle bir çerçeve var. Sebebini bilmiyorum. Bu şekilde görmeyi daha çok seviyorum ben mesela. Ama şöyle bir parçamız var ve bu parçayla dikiz aynasına monte. Bilmiyorum <laughs> sen sebebini. Bu şekilde şeffaf bir çerçevesi var. Dikkatli biriyim, hani birçok kişi bu videoları çekiyor ama benim videolarımda böyle absürt şeyleri görebilirsiniz. Çok kişinin bahsetmediği, görmediği şeyleri ben genelde görüyorum, dikkat ediyorum. Makyaj aynamızda mesela tek ışık var. Bu tek ışık sebebiyle de makyaj aynası biraz daha büyük ve uzun gözüküyor. Ambiyans aydınlatmamız arka kapılarda olduğu gibi hemen bak şu aradaki bölmelerde de bulunuyor. Yani sadece şu kısımda yapıp bırakmamışlar. Şu ara kısımlarda düşünmüşler. Bu güzel bir düşünce. Şurada bir adet poşet asmak için kancamız bulunuyor. Bagajda olduğu gibi burada da var ve aynı şekilde B sütunlarının içerisinde de bulunuyor. Yani emniyet kemerlerinin o kısmında bulunuyor ve emniyet kemerlerimiz de ayarlı olarak gelmiş. O da güzel. Torpidomuz küçük bir torpido. Biraz daha büyük olmasını bekleyebilirdim. Kapılarda olan desenli süet hemen burada bulunuyor ve bu deseni hatırlarsanız hemen şuradaki kafalıklardaki plastiklerde bulunuyordu. Aynı desen. Üzerine burada biraz daha sanki epoksi dökülmüş gibi cam bir yüzeye benzer bir yüzey var ama aynı zamanda kendisinin bir dokusu da bulunuyor. Orada tasarım olarak gerçekten de güzel gözüktüğünü söyleyeyim. Köpeği de rahatsız etmeden şuradan dönelim. Ya bu yerleri seviyorum. Biraz daha İstanbul'un köyleri aslında. Hani çok kimsenin bilmediği yerler.
Hani yerde tezek falan var, öyle söylemiş olayım. Biraz daha doğayla baş başa kalmış oluyoruz burada bu sürüşlerde ve çok fazla kullanılmayan yollar. Ve 4x4 bir otomobil kullanıyoruz aslında. Dediğim gibi şurada iki adet tip C var. Sağ tarafından da çakmaklık girişi var. Tip C ile 1 metre kablo yolcu için uzanabiliyor. Yeterli. Ama niye yani bir tanesi de sağda olsaydı daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Alt tarafta da el çantalarınızı vesaire koyabileceğiniz geniş ve güzel bir alanda hemen şu alt tarafta bulunuyor. Ya eşya saklama gözü olarak şu alanlar gerçekten de güzel. Bu arada Jaecoo 7'de kapıyı açtığınızda direkt P'ye almıyor kendini. Onu söyleyeyim. Eğer ki koltuktan inerseniz, yani bir ufak kalkış yaparsanız o zaman otomobil kendini P'ye alıyor. Yani ilk başta ben bir korkmuştum. Açtım kapıyı, bakıyorum P'ye aldı mı, almadı. Bir iniyormuş gibi yaptım, hareket ettim. O zaman P'ye aldı. Bir sensörle birlikte çalışıyor. Okey yani güzel. Arabadan inerken hani hiçbir şey olmadan direkt P'ye alabiliyor. Şimdi size sinyal seslerini duyurmak istiyorum. Duyuyor musunuz? <laughs> Duymuyorsunuz. Çünkü sinyal seslerini kapatabiliyorsunuz. Bak. Kapalı. Şu an sinyal veriyorum. Sinyal sesi yok. Hani bunu da kapatmasaydık iyi olabilirmiş diye düşünüyorum ben. Kapanmasa da olurdu bu bence. Yine havalar sıcak ama arabaya ilk bindiğinizde ve çalıştırdığınızda burada motor ısıtılıyor diye bir uyarı çıkıyor. Bu uyarı ile birlikte yaklaşık 45 saniye, belki 1 dakikaya yakın bir süre bekliyorsunuz otomobilde. Ya 1 dakika yok ya, 45 saniyenin bile belki altındadır. Biraz bekliyorsunuz ve motor ısıtma tamamlandı diyor ve o andan sonra hareket edebilirsin diyor sana. Hani öncesinde de hareket edebiliyorsun ama motorun sağlığı için bir 30 saniye falan beklemeni öneriyor sana. Ve dediğimiz gibi hani motor hareket halinde ısınır aslında. Rölantide sadece ufak böyle bir yağlamasını sağlayın. Bir 30 saniye kadar bekleyin. Sonrasında motorun ısınması için fazladan beklemenize gerek yok. Hareket halinde düşük devirde zaten motor ısınacağı için daha sağlıklı bir ısıtma yaparsanız daha uzun ömürlü olur. Ve şimdi burada bir şerit yok ama burada ben size adaptif hız sabitlemeyi açayım. Burada adaptif hız sabitlememiz var. Burada aslında yapmak istemiyorum. Yalnızca hani ben şerit takip konusunda çok memnun kalmadım. Sebebi de şu: inanılmaz bir şekilde sağ tarafta tutuyor şeritte insanı. Çok çok sağ. Hani bariyere çok yakın ilerliyorsun. Hatta ben bir iki video çektim. Ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum. Buraya detaylarını koyalım ama çok fazla sağda tutuyor. Bildiğin neredeyse beyaz çizgiye lastik değecek kadar yakında tutuyor. Bu yüzden de ben adaptifi pek fazla kullanmadım. Hatta hareket halindeyken de şerit uyarısı çalışıyor ve yine bizi sağa çekiyor. O yüzden de ben şerit takibini de kapattım. Umarım sadece benim arabama özeldir. Yoksa çok fazla sağ. Pek de güvenli gelmedi açıkçası. Bu otomobil arkadaşlar bu arada DCT şanzımana sahip ve 7 ileri vitesle geliyor. Bu 7 ileri viteste 7. viteste 2200 devirde ortalama 130 km süratle gidebiliyorsunuz. 2400 devre geldiğinizde de 140 kilometreye kadar çıkabiliyorsunuz. Ortalama otoban seyahatlerinden bahsediyorum. Motor sesi, rüzgar yalıtımı gerçekten de başarılı olduğunu söyleyebilirim. Arabaya yalıtım konusunda epey bir çalışılmış. Özellikle rüzgar sesi olarak hani son dönemde kullandığım birçok otomobilden çok daha iyi olduğunu söyleyeyim. Rüzgar sesi de olmadığı için yuvarlanma sesi biraz daha öne çıkıyor. O kumho lastiklerle alakalı da olabilir tabi. Biraz daha Michelin, Pirelli gibi lastikler kullanılsa belki biraz daha sessiz olabilirdi. Şanzımanın üreticisi bu arada Getrag. Getrag DCT 300 olarak geçiyor. Islak ve çift kavrama olarak geliyor. Yalnızca çift kavramaya göre vites geçişleri biraz daha yavaş olduğunu söyleyebilirim. O da biraz daha işte içeride 12 saniyelik bir 0-100'ümüz var bu arada, onu da söylemiş olayım.
O 12 saniyelik 0-100'ün de sebebi bu şanzımanda biraz daha konforun ön plana çıkması. Konfor ön plana çıktığı için de vites geçişleri biraz daha sarsıntısız oluyor. Bu yüzden de biraz daha yavaş kalıyor aslında. Bu otomobildeki 145 beygirlik ünitenin biraz az geldiğini söyleyebilirim. 275 Nm'de torkumuz var. Bir önceki versiyonda aslında yurt dışında da 200 beygire yakın bir beygirle geliyor. Onlar biraz daha güzeldi. Burada işler biraz daha negatif. 12 saniye 0-100 biraz düşük aslında. Motor olarak biraz daha hız beklentiniz varsa 10,5 saniye ile 4x2 versiyonunu alabilirsiniz. Fiyat olarak da o biraz daha düşük. Jaecoo daha önce İstanbul'da bir davet yapmıştı. O davete katılmıştım. Offroad parkurunda bu otomobili kullanmıştık. Görseller bulursam buraya koyarım. Gerçekten de güzel performans sağlamıştı bu otomobil offroad parkurunda ama hafif offroad, onu söyleyeyim yani. Ağır şartlarda bu otomobilden bahsedemeyiz. Hani lastikleri belli, yere yakınlığı belli. Ancak bunu söylememe rağmen bu otomobilde 600 mm'ye kadar sudan geçebiliyorsunuz. Bu ciddi bir değer. Pick-up'larda bu değer 800 mm. Hani öyle düşünelim. Yaklaşma açısı da ön taraf için 21 derece bu otomobilin. Bu otomobile yakıt olarak arkadaşlar şu an bulunduğumuz rotada yaklaşık 13 litrelik bir yakıt ortalamamız var. Ben bu otomobili yaklaşık 800 kilometre kullanmışım ve yakıt ortalamam 12 litre. Yalnızca bu otomobilde şehir içerisinde ben şunu söyleyeyim. Ben şehir içerisinde bayağı kullandım. Eğer şehir içerisinde bu otomobili kullanacaksanız arkadaşlar ortalama 11 litre civarlarında gezersiniz. Uzun yolda da bu otomobille yaklaşık 8 litre civarlarında gezersiniz diye söyleyebilirim. Bu otomobilleri araştırırken her zaman söylediğim gibi sizin yorumlarınıza çok fazla bakıyorum. Forumlara bakıyorum. Diğer videoların altlarına attığınız yorumlara bakıyorum. Ve sonuç olarak biraz daha yakıttan şikayetçi olduğunuzu gördüm aslında. Belki de biraz daha güçlü bir üniteye sahip olsaydı bu kadar yakmayabilirdi diye düşünüyorum. Ancak otomobilde hani biraz daha hız beklentiniz yoksa donanım olarak hani bu koltuk soğutmalar, arka koltuklardaki ısıtmalar, işte adaptif hız sabitlemeler, her şey gerçekten de otomobilde var. Birçok sürüş ikazları, 21 tane farklı ADAS sistemi var bu otomobilde. Kör nokta uyarı sistemlerimiz yine aynı şekilde bulunuyor. Donanım olarak çok dolu bir otomobil. O yüzden de hızla ilgili pek fazla bir beklentiniz yoksa güzel bir otomobil aslında. Maksimum sürat olarak da ben 190 kilometreyi görebildim. Herhangi bir limitör vesaire görmedim. 190'dan sonra da daha giderdi herhalde. Hani ben yol müsaitti, o şekilde devam ettim. Ve yine 8 adet hava yastığımız var bu otomobilde. Yan perdelerden koltuk airbaglerine, tavan airbaglerine ve normal önümüzdeki airbaglere kadar güvenli olduğunu söyleyebilirim. Keza aynı şekilde şunu da söyleyebilirim. Jaecoo bu otomobili üretirken sertleştirilmiş çelik kullandığını özellikle söylüyor. Ve gelelim sonuç olarak fiyatlara. Fiyatlara gelecek olursak arkadaşlar review paket yani alt donanım paketi 2 milyon 550 bin liralık bir fiyata sahip. Evolve yani bu paketse 2 milyon 725 bin liralık bir fiyat listesine sahip. İlk çıktığında review paket 1.900'dü. Revolve paket 2 milyon 100'dü. Birazcık yükseldiğini söyleyebilirim ama birçok otomobilde aslında yükseldi. Benim bu otomobil hakkında anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları izlemek istiyorsanız anlatımımı da beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın diyorum. Herhangi bir tavsiyeniz ya da sorunuz varsa da yorumlarda sizden bekliyorum. Umarım hayalinizdeki otomobili satın alırsınız. Şimdiden hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.